Van'da Ramazan ayı münasebetiyle her akşam farklı konuklarla düzenlenen etkinlikler tüm güzelliğiyle devam ediyor değerli izleyenler. Van Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Ramazan etkinlikleri çerçevesinde sevilen sanatçı Murat Belet, Vanlılara coşku dolu bir gece yaşattı.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin Ramazan etkinlikleri coşkuyla sürüyor. Van Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Ramazan etkinlikleri çerçevesinde sevilen sanatçı Murat Belet, Vanlılara coşku dolu bir gece yaşattı. Van'da Ramazan ayı münasebetiyle her akşam farklı konuklarla düzenlenen etkinlikler tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bu çerçevede Ramazan'ı dolu dolu yaşatan Büyükşehir, sevilen sanatçı Murat Belet'i Vanlılarla buluşturdu. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'nda Cumhuriyet Caddesi City Van A V M yanı etkinlik alanda organize edilen program, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra sahne alan Murat Belet, Türkçe ve Kürtçe seslendirdiği birbirinden güzel ilahilerle katılımcılara unutulmaz bir Ramazan gecesi yaşattı.
Sultan ister kul eyle beni.
Vanlılarla buluşmaktan büyük mutluluk duyduğunu belirten Belet, Van Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Gecenin geç saatlerine kadar devam eden programda katılımcıların istek parçalarını da seslendiren sanatçı, vatandaşların büyük ilgisiyle karşılaştı.